İnsanlara başarı hakkındaki düşünceleriniz nelerdir öyleyse?
Başarı hakkında e, insanlar mutlaka bir hayal kursun. Hayalleri olsun. Hayalsiz bir yaşam olmaz. Bir hedef olsun ve hayallerini kimseye söylemesinler. Bunu bugün en yakınına da söylemesinler. Arkadaşına da, eşine de, dostuna da. Çünkü hayallerini yıkarlar. En basit derler ki yapamazsın. Aslında yapacaksın ama yapamazsın derler. Hayallerin yıkılır. En yakının sen sana şey der. Ya saçmalama, yapamazsın, sen kimsin? Yaparsın. Bunlar aslında seni motive eder. Hayallerini kimseye söylemeyin.
Siz bu yola başladığınızda hayallerinizi kıran oldu mu?
Hayalimi kıran <laughs> annem olmuştu.
Ay.
<laughs> Bana şey demişti, e, ilk gün gibi hatırlıyorum. Ufak bir param vardı. İşte ben çalıştığım yeri devralacağım dedim. Oğlum dedi saçmalama dedi. Sen yapamazsın dedi, batarsın dedi. İşte daha yaşın kaç dedi. Bak bugün işte şu kapatmış, bu kapatmış. Bana çeşitli markaları verdi. Yok dedim anne ben yapacağım. Batarsam da batarım, çıkarsam da buradayım dedim. Aradan e, iki hafta geçti. Mağazama geldi. İşte o yaşananları gördü mağazada. Müşterinin gelmesi, gitmesi, davranışımız vesaire. Annem şey dedi, oğlum dedi ben sana gurur duyuyorum dedi. Ben ilk başta böyle dedim ama dedi ben yanıldım dedi, korktum dedi. Hani batarsan ne yapacaksın falan filan diye. O gün de bana elli T L para takmıştı. <laughs> Ben de onu çerçeveletip duvara astım mağazamda.
Ne kadar güzel.
En büyük motive eden beni buydu aslında. Annemin bana yapamazsın dedi. Yaptım. Şimdi her eve gittiğimde bana her akşam dua eder. Oğlum şöyle hali nasihat verir. Ben nasihatlerini dinlerim. Ee, beni el üstünde tutar annem. Hepimiz el üstünde tutar gerçi. Diğer kardeşlerimi vesaire de. Bana nasıl eder oğlum şöyle.